Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Yalman. Bugün görmüş olduğunuz Yüzüklerin Efendisi'ndeki Even Star yani akşam yıldızını yapacağız. Ya aslında bu şekilde değildi de yani bu şekilde yapmışlar. Benim de gözüme güzel göründü. Ve neden yapmayayım dedim. Ve bu şekilde e, içini doldurmaya çalıştım. Yani bu şekilde siz farklı şekillerde doldurabilirsiniz. Ve şuraya da kolaylık olsun diye yere kabartmasını yaptım. Doldurmak için. Harbiden de çok karmaşık, çok zor e, şekil bir, bir şekil yani. Neyse. Başlayalım direkt. İlk olarak hemen siyah yünümüzü alalım ve etrafını çevirelim. Başlayacağımız yerden ilk önce geliyoruz. İki tane yukarı, sonra sağına ve sonra sol çaprazına yeniden iki tane, tekrardan sağ ve sol çapraza üç tane, iki tarafa da ve ikisinden de içe dönerek iç çaprazlara birer tane koyuyoruz. Ve birleşim yerine üç adet yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Sonra sağ tarafa geçiyoruz. Bu üç tane koyduğumuz yün ortasından baş ortasına bir tane yün. Sonra çapraz çaprazına bir, iki, üç, dört tane. Tekrardan çapraza bir tane daha koyuyoruz ve üst tarafına bir tane daha. Ve tekrardan e, çap, e, sağ çapraza geçip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane yünümüzü koyuyoruz bu şekilde. Tekrardan bu koyduğumuz on üç yünün on birincisine gelip sağ tarafa bir tane koyuyoruz. Onun üst çaprazına bir tane koyup yan tarafına bir tane daha. Alt çapraza koyup onun da altına bir tane. Ve onun sol çaprazına, sol alt çaprazına da bir tane koyuyoruz. Bu şekilde güzel bir çıkıntı elde ettik. Yeniden e, geliyoruz en son yere. Sağ çapraza iki adet. Tekrardan sağ çapraza iki adet. Tekrardan e, sağ tarafa bir tane ve üst tarafa üçe üç tane yün çıkıyoruz.
Tekrardan sağ tarafa geçiyoruz ve üstüne iki tane yün. Tekrardan sağ tarafa ve üst, üst tarafına iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yün. Tekrardan sağ tarafa geçiyoruz. Bir tane alta bırakarak bir, iki, üç, dört, beş ve alt taraftan sağ çapraza bir adet, onun da alt sağ çaprazına iki tane, onun da üst, üst tarafın üst sağ çapraza da iki tane koyuyoruz. Bu şekilde. Tekrardan iki tane sağ çapraza, tekrardan iki tane. Bu sefer bir, bir, bir. Evet, bir tarafa bitirmiş olduk. Sol üst çaprazdan bu sefer devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane. Alt tarafa geçiyoruz. Bir tane, iki tane. Tekrardan alt sol çapraz iki. Alt sol çapraza bir. Tekrardan bir. Ve yukarı doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çapraz gidiyoruz. Tekrardan bir çapraz koyup üst tarafında bir, iki, üç, dört, beş tane çıkıyoruz. Sağ çapraza bir, tekrardan bir, alt tarafa geçiyoruz bir ve oradan tekrardan çapraza koyup alt tarafa bir, iki, üç, dört, beş tane koyuyoruz. Tekrardan sol çapraz ve devam ediyoruz kestiği yerden bir, iki, üç, dört, beş, altı bu şekilde. Tekrardan yukarı doğru bir tane koyuyoruz. Tekrardan bir tane ve yan tarafına bir tane. Tekrardan aynısı. Sol tarafa bir tane. Bir tane daha çapraz ve bir, iki, üç, dört. Tekrardan alt tarafa bir. Tekrardan bir. Tekrardan çapraza bir ve alt tarafına bir. Çaprazın tekrardan sol taraf sağ tarafa bir tane ve alt tarafa da bir tane. Tekrardan iki tane alt alta. Bu sefer çapraza beş tane koyuyoruz. Ve tekrardan sol çapraza iki, sol çaprazın üst tarafa da tekrardan iki tane koyuyoruz.
Bu şekilde. Bu beş tane koyduğumuz taraftan dör-, e, dördüncü yünden başlıyoruz ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane aşağıya doğru gidiyoruz. Bu sefer tekrardan alt iç tarafa doğru, çapraza doğru dönüyoruz ve bir, iki, üç tane gidiyoruz. Tekrardan sol tarafa, sağ tarafa dönüp bir, iki, üç tane gidiyoruz. Tekrardan sağ tarafa, sağ çapraza dönüp iki tane gidiyoruz. Tekrardan sağ çapraz alt iki. Tekrardan sağ çapraz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane gidiyoruz. Ve tekrardan yukarıdan başladığımız yerden üçüncü, üçüncü tarafa bir tane yün koyuyoruz. Onun üst sol tarafına iki tane, onun sol alt tarafına tekrardan iki tane ve sağ çapraza da bir tane koyuyoruz. Bu şekilde güzel bir çıkıntı elde etmiş oluyoruz. Tekrardan kaldığımız yere dönelim. Tekrardan sağ çapraza bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çapraz koyarak dış çerçevemizi bitirmiş oluyoruz bu şekilde. Şimdi iç şeklimize gelelim. Bu şekilde üste doğru çıktığımız bu üçüncü yünden sağ ve sol çaprazlara birer tane, tekrardan sağ ve sol çaprazlara birer tane koyuyoruz ve üst taraflara bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çıkıyoruz. Diğer tarafa da aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrardan içe doğru çaprazlama giriyoruz ve birleştirip üst tarafına da bir tane yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Tekrardan, e, sağ ve sol tarafa çapraz bir şekilde koyuyoruz ve bir, iki, üç sağ tarafa, bir, iki, üç de sol tarafa devam ediyoruz. Tekrardan kendimize bir taraf seçelim. İşte sağ taraftan, e, kaldığımız yerden çaprazdan tekrardan bir çapraz üst tarafına bir tane. Tekrardan sağ tarafa geçip sağ çapraza bir tane. Üstüne bir, iki, üç tane koyuyoruz. Ve sol tarafa bir tane, sağ tarafa da bir tane. Sağ tarafa koyduğumuz yerin bir, iki üstüne üç tane tekrardan koyuyoruz.
Bir koyduğumuz yere e, sol üst çaprazına bir tane, üstüne bir tane. Tekrardan sol üst çapraza bir, iki, üç, dört tane. Tekrardan sağ çapraza bir tane koyuyoruz ve tekrardan koyduğumuz çaprazın yanına bir tane daha. Tekrardan bir çapraza daha ve o üst tarafına bir tane. Tekrardan sağ tarafa bir çapraz. Tekrardan çapraz ve üstüne bir tane. Tekrardan çapraz üstüne bir tane. Tekrardan çapraz üstüne bir tane. Bu şekilde. Tekrardan sol üst tarafa dönüyoruz çapraz olarak. Sol alta bir çapraz. Tekrardan çapraz. Ve yan tarafa iki tane gidiyoruz. Ve alt tarafa bir tane. Tekrardan sol alt çapraz. Tekrardan sol alt ve bir tane daha. Tekrardan sol alt çapraz yapıyoruz. Bu şekilde. Diğer tarafa geçelim. Yine aynı şekilde üst tarafa. Sol üstte bir, iki, üç, dört. Tekrardan sol tarafa geçip bir, üst tarafına üç tane. Sağ çapraza iki tane. Sağ çapraza bir, iki, üç, dört tane. Sağ çapraza bir, tekrardan sol çapraza bir. Sol çapraza iki. Sol çapraza bir, sol çapraza tekrardan iki. Koyduğumuz ikiye tekrardan sola dönüyoruz ve alt tarafına bir tane koyuyoruz. Tekrardan yukarı devam ediyoruz. Sol çapraza iki, tekrardan iki, ee, sağ çapraza bir, sağ alt tarafa da bir, sağ alta bir ve kenara iki tane koyup tekrardan alta iniyoruz. Tekrardan sağ alt çapraz ve alt tekrardan alt tarafa dönüyoruz ve sağ çapraza koyuyoruz bu şekilde. Ve tekrardan en alta gelip şuraya birleştiriyoruz kareleri ve üst tarafına bir tane sağ ve sol çapraz koyuyoruz. Tekrardan sağ ve sol çapraz ve üst taraflarına bir, iki, üç, dört, beş, altı kare ilerliyoruz. Diğer tarafa da beş, altı. Sola dönüyoruz. bir, iki, tekrardan sol alta bir, tekrardan sağa dönüyoruz. bir, iki. Buraya zaten önceden koymuşuz. Sonra tekrardan Buradan sol çapraz, buraya da sağ çapraza ve birleştirip üstüne bir tane. Tekrardan bu üç karenin ortasına gelip bir, iki, üç tane yukarı çıkıyoruz. En ortasından. Tekrardan diğer tarafa da aynı şeyi yapıyoruz. Bu şekilde. Tekrardan ortaya girip sağ ve sol çapraza bir tane koyuyoruz. İkisini de yanlarına ve üst taraflarına da birer tane. İkisinden de içe doğru çapraz şekilde dönüyoruz ve üstlerine tekrardan bir tane ve bu şekilde birleştiriyoruz. Tekrardan ikisini de sağ ve sol çapraza ve üst taraflara bir tane. Tekrardan ikisine de dışa doğru bir çapraz çekiyoruz. Bu şekilde. Ve bu şekilde buraya gelip bir tane koyuyoruz. Tekrardan sol tarafa bir tane ve e, yukarı doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir kare çıkıp sağ tarafa bir tane koyuyoruz ve tekrardan sağ üst çapraza bir tane koyuyoruz. Diğer tarafında aynı yere gelip aynı şekilde iki tane buraya, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane böyle koyuyoruz ve tekrardan sol tarafa dönüyoruz ve sol üst tarafa da çapraza da bir tane ve iki tarafında sağ çapraza bir tane koyuyoruz. Üstüne de tekrardan sağ çapraz ve tekrardan diğer tarafta aynı şekilde sol çapraza iki tane ve tekrardan sol çapraz yaparak sol üst birleştiriyoruz. Evet. İçi boş şekilde şu an yapmış bulunduk. Yani ben içini bu şekilde doldurdum. Siz daha farklı şekillerde doldurabilirsiniz. Mesela elmas blok falan kullanabilirsiniz. Işık taşı kullanabilirsiniz. Veya daha farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Yani bu şekilde. Asıl amacı size yani yardımcı olabilmekti. Ben zaten bu build'i yaptım. Sizlere faydalı olmasıydı asıl amaç. Yani faydalı olabildiysem ne mutlu bana. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi build'ler.